Abi midem bulanıyor.
Tamam Pofuduk, azıcık sabret. Sakar sen de şunu hızlı sür, gözünü seveyim ya.
En kötü motordan takmışım bir de hızlı sür diyor.
Aha geldik galiba.
Hmm.
Geldik geldik Pofuduk, azıcık sabret.
<gasps> Çok güzel duruyor ağaçlar.
Harbiden çok güzel duruyor. Aha.
Sonunda.
Oha, roller coaster'a bak Sakar. Bizim istediğimizden.
Saçını çek Pofuduk, göremiyorum abi.
Dur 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 dur. Allah.
Yavaş yavaş.
Ana. Burada ineceğiz galiba. Allah.
Allah. Allah suya düştüm.
Bir dakika. Burada yarış simgesi var. Burada yarış yapıyorlar. Sakar, Pofuduk, yarışa geldik galiba.
Oley. Ben çok severim yarış yapmayı.
Ben de çok seviyorum. Hadi buradan atlayalım. Allah, buradan da karşıya.
Gelin gelin.
Hop, buradan da böyle.
Hadi abi hadi.
Geldim.
Abi roller coaster var lan.
Ben dedim sana oğlum, bizim istediğimiz roller coaster hem de kocaman.
Abi burada acaba biletler ne kadar?
Bilmiyorum bilmiyorum. Önce otele gidelim de şu yorgunluğumuzu atalım. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir doktor ailesi. Bugün bin dolarlık arkadaşlar otele geldik ve burada tatil yapacağız. Ama bir güncük.
Evet. Ya.
E ne yapalım, paramız yetmedi.
Bir gün bir güncük kalmaz. Üç gün kalalım. Hatta üç ay kalalım.
Aa, pembe bir tane dükkan da var. Bunlar ne böyle? Arkadaşlar şuraya bakın, çok güzel duruyor.
Aa bu ne lan? Buraya bak abi, buraya bak, gel gel.
Ne oldu?
Birisinin ayak izi var la hayvanın.
Ayak izi mi? Ya Sakar saçmalama. Şimdi boş verin. Gelin şu oteli bulalım önce. Eşyalarımızı koyalım. Daha sonra bakarız arkadaşlar. Siz de bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Dönme dolap.
Oy, dönme dolap da yapmışlar. Kocaman hem de devasa.
Ha, binelim binelim.
Ha, burası otel olması lazım arkadaşlar. Sarı renkli bina diyordu adam. Bir gidip konuşalım bakalım.
Burası herhalde.
Ana burası galiba, aynen. Ee, merhabalar. Selamun aleyküm.
Merhabalar, merhabalar.
Ee, biz otele rezervasyon yapmıştık da Bay Doktor adına olacak. Pofuduk ve Sakar.
He, hemen şöyle bakıyorum. He, tamam doğru. İkinci katta.
İkinci katta mı? Tamam, ödeme ne kadardı? Oy, bin dolar.
Ödemeniz toplamda bin dolar.
Ee, şöyle hemen. Pofuduk sen şu çantaya bak abim, para içinde mi? Ben de şunu kontrol edeyim.
Tamam.
Oha, aa, tamam buldum buldum, bendeymiş. Şöyle on tane.
Bunda da var.
Tamamdır. Şöyle buyurun beyefendi, bin dolarınız.
Tamamdır, teşekkürler.
Anahtarımı da alayım. Oda no yüz birmiş. Sakar hadi çıkıyoruz odaya.
Tamam geliyorum geliyorum abi. Abi abi bir şey soracağım. Dönme dolaba binebiliyor muyuz?
Hayır, binemiyoruz. O kapalı.
Aha.
Kapalı.
Ana kapalıymış Pofuduk dönme dolap. Peki neden kapalı?
Çünkü daha yapılmadı.
Ha, Pofuduk daha bitmemiş. Güvenlik önlemleri falan almaları gerekiyor bence.
Ama internet Sayfalarında açık gözüküyordu.
Ya boş verin ya. Roller coaster falan var. Onu oynarız en kötü.
Onlar açık mı?
Onların hepsi açık.
Tamam. Oley oley hadi gidelim.
Nereden gideceğiz bu?
<laughs>
Ana merdiven yok burada.
Acı.
Asansör var. Asansörle beraber gideceksin.
E tamam kardeşim sağ ol, kusura bakma bilmiyorduk.
Ana.
Sakar hadi gel.
Hadi ya biz. Siz gidin, ben gireyim sonra.
Çalıştırır. Çalıştır şu an. Lan Allah.
Allah. Siz gidin, geliyorum ben.
Ana.
Ölüyordum.
Oda no yüz bir diyor. Anahtar da doğru. Çekil bakayım. O açtım pofuduk. <laughs>
Oley. Ben gireceğim ilk. Çok güzel.
Ana bu nasıl oda la? Hii, çift kişilik yatak var.
Bura benim.
Ya pofuduk ya, geçen beni zaten karyolada yatırdınız.
Benim. İstemiyorum benim.
Sakar.
He.
Ya ne bilgisayarı, tatile geldik, boş ver bilgisayarı. Hem evde oynarsınız bilgisayarı. Hemen eşyalarınızı yerleştirin şuraya. Ben de bir lavaboya gireyim o sıra arkadaşlar. Aa burası galiba.
Kapatacağım ben? Mutfak yok.
Orada halledersiniz siz hadi. Allah. Ya pofuduk ne yapıyorsun?
Abo.
Kapıyı niye açtın?
Benim de tuvaletim nerede?
Eh, tamam oh be.
Aç kapıyı.
Şöyle elimizi de yıkayalım. Ana sular kesik, su bağlantısı yok galiba. Neyse.
Aç kapıyı.
Ya kapıyı niye açıyorsunuz?
Aç. Çık çık çık.
Ne oldu la?
Ben gireceğim. Ben gireceğim. Of ya.
<laughs> Tamam pofuduk önce o girsin. Uy, seslere bak arkadaşlar, kusura bakmayın lütfen. Sakar vallahi çok sıkışmış galiba.
Ben bu tuvalete girmem.
Yok yok bir şey olmaz pofuduk, sen de git hadi, sonra aşağı gelin. Eşyalarınızı bıraktınız mı?
Hayır ya. Bıraktım bu. Ölü gibi kokuyordu şimdi.
Ben de şu çantaları koyayım. Telefon yanımda kalsın. Odanın anahtarı kalsın. Arkadaşlar şu üstümü çıkarıp hemen geri geliyorum. Hadi siz de dışarıya, üstümü çıkaracağım ben.
Benden size tarif, valla tavsiye abi, tuvalete girmeyin. <laughs> Yok ya.
Hadi hadi çıkın, üstümü değiştireceğim ya.
Ben gidiyorum. Beni bekle.
Hemen şu üstümüzü değişelim arkadaşlar. Tamamdır, değiştim üstümü. Oha bizimkiler aşağı inmiş hemen ya. Hemen biz de gidelim arkadaşlar. O roller coaster'ı var ya, çok merak ediyorum. Ama yanıma para da alayım. Belki lazım olur.
Kaptan neredesin kaptan?
Şu çantayı alalım. Şundan biraz para alalım. Çantayı geri koyalım. Şimdi gidebiliriz. Hadi bakalım, tatil yerini çok merak ediyorum. Acaba nasıl çalışıyorlar? Aha burada bizimkiler. He ne oldu?
Üstündekiler de öyle.
Üstümü değiştim. Takım elbiseyi çıkarttım Sakar.
Ya takım elbiseli daha iyiydi ya.
Ya eğlenceye gideceğiz. Onlarla rahat edemiyorum. Pofuduk nerede?
Pofuduk bilmiyorum kaçtı.
Pofuduk. Nerede bu kız ya? Hii, gördüm Sakar. Camdan dükkana bakıyor.
Kızlara bakıyor. Sen aa kız mı?
Sa- Sakar saçmalama bak, yengem bizi buraya bunun için göndermedi.
<laughs>
Dur dur dur. Pofuduk Sakar kızlara gidiyor.
Ay ben dondurmaya bakıyordum.
Ya Sakar ya arkadaşlar kusura bakmayın. Sakar'ın zaafı var böyle şeylere.
Abi para ver abi abi. Kızlara bir şey ısmarlayacağım.
Kızlara bir şey mi ısmarlayacaksın? Ne ısmarlayacaksın kızlara? Ana iki tane kız varmış burada.
Dondurma dondurma.
Çay içiyorlar Sakar, boş ver şimdi, ne yapacaksın?
Ben şimdi telefonu alıp Melike ablamı arayacağım.
Dur dur Pofuduk, benim bir suçum yok. Gelin dondurma alayım size.
Benim suçum var. Hayır hayır.
Dondurma <laughs> deyince nasıl geliyor ama.
Kafana şakaya.
<laughs>
Hadi Yiyelim. Hadi gelin.
Dur bakalım ne satıyormuş bu hanımefendi. Oo, kahve satıyor. Aa, dondurma kalmamış. Şey var. White chocolate mocha var. Donatlar var, çikolata, kahveler var. Hangisinden istiyorsunuz?
Ee, ben donut istiyorum.
Donat. Bir tane aldım donattan. Başka?
Bir de ee, white chocolate mocha.
White chocolate mocha white. Aha buldum. Al bakalım pofuduk, bunlar senin.
White chocolate mocha.
Sen ne istiyorsun Keltoş?
Ben ne? Ee, tamam bakalım şöyle. Sade kahve istiyorum.
Sade kahve. Espresso mu içeceksin?
Hii.
Hayır, o sana olmaz.
İstiyorum.
Ya Sakar, kahve çarpar seni.
Abla vermiyor.
İyi tamam, alıyorum ya. Of of, çok sert bir kahve bu arkadaşlar. Bir tane de donat aldım sana. Al bakalım bunları. Afiyet olsun. Bir tane de kendimize alalım arkadaşlar. Çok pahalı değilmiş. Ben sütlü çikolata al, şey pardon, sütlü kahve alayım. Bir tane de şu donattan alayım. Bu güzelmiş. Hmm, kahve on numara olmuş. Hadi gidelim Sakar.
Heyecan geldi. Heyecan geldi.
Heyecan mı geldi? Ne oldu sana yine ya? <laughs> Kafayı yedi bu çocuk.
Hadi hadi buna gidelim.
Hmm, dur şu kahvemi bitireyim. Hmm, bitirdim kahvemi.
Ana. Abi abi.
Evet. Şimdi ne yapalım? Pofuduk gel bakalım buraya.
Geldim.
Evet, şimdi ne oynamak istiyorsunuz? Sıra sıra söyleyin.
Arkana bak.
Vallahi ben de bunu istiyorum Sakar. Pofuduk, sen ne oynamak istiyorsun?
Bana bana.
O zaman roller coaster'a gidiyoruz. Hadi bakalım, roller coaster zamanı. Sakar, bana bakın.
Ben gideceğim ilk ben gideceğim ben gideceğim.
Roller coaster'da arka arkaya başlayalım ve sıkı tutunun, tamam mı? Bunlar hız oluyor. Hızlı tren oluyor bunlar. Merhaba Mahmut.
Merhaba gençler, hoş geldiniz. Vagonlarınız nerede bak?
Vagonlarımız yok.
Vagon alıp gelin bakalım buraya, yoksa içeriye alamam.
Sen satmıyor musun vagon ya? Aa, satıyorsun işte.
Ee, alacağınız.
Pofuduk ne yapıyorsun orada? <laughs> Mahmut'la bak, sinir oldu Mahmut'a. Gel hadi içeri gel. Ee, şöyle yapalım.
Geliyorum.
on beş diyor. Şöyle paralarınızı vereyim, siz kendiniz alın. Bu senin.
Ya bana vurdu.
Ya Sakar, Pofuduk'a ne vuruyorsun? Küçücük çocuk zaten o.
Paramı çalıyor.
Al bakayım Pofuduk. Herkese yeteri kadar para var zaten. Sabret.
Gene paran değil tabii ki abimin parası.
Şimdi arkadaşlar bir tane de biz şöyle vagon alalım. Tamam.
Ben bindim.
Durun durun. Mahmut abi tehlikeli mi bu?
Hem de nasıl tehlikeli.
Oo, tehlikeli diyor. Siz inin aşağı o zaman.
Hayır hayır hayır.
Oğlum bu ne lan? Duman çıkıyor vagondan. Oha, değişik vagon bu. Durun.
Hadi hadi alev alacağız hadi.
Tamam, hazır mıyız?
Evet.
Go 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 go. Allah, Pofuduk yürü.
Geliyorum.
Arkadaşlar hız treni başlıyor. Arkanıza yaslanın. Allah'ım çok eğlenceli. Pofuduk dikkatli ol. Tozları yutma.
Yuttum valla. <laughs>
Allah. Arkadaşlar gidiyoruz. Hayır. Uçuyor. Aa!
Öldüm. Öldüm.
Ben de öldüm sandım. Bağırmayın bağırmayın. <laughs>
Çok Çok eğlenceli, çok heyecanlı.
Arkadaşlar çok eğlenceliymiş bu. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Bir de videoyu beğenin. Ana bu daha gidiyor Sakar.
Bir daha istiyorum.
Ben de yiyeyim şöyle. Çok güzelmiş arkadaşlar. Keşke siz de yeseniz şu an bundan.
Lan donatım düştü lan. Donatım düştü.
<laughs> Aa gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar şunun uzunluğuna bakın, bitmiyor. Uhu. Aa Sakar, e, Pofuduk şurada yarış var bir tane, sol tarafınıza bakın.
Ya yarış çok çirkin, bu çok güzelmiş. Bunu oynayalım. Bir daha bir daha bir daha lütfen.
Jet ski yarışı da var. Aha bitti. Hadi inin aşağı.
Hayır, bir tur daha gideceğim ben.
Ya gitmeyin, hayır. Pofuduk inin aşağı.
Hayır, uçacağım ben. Hadi bay bay.
Vallahi Pofuduk uçmaya gitti arkadaşlar. Neyse biz de gidip şimdi bir jet ski'yi inceleyelim. Pofuduk jet ski'ye gidiyoruz biz.
Aa, beni bekleyin. Gel gel biz gidelim abi.
Aha. Pofuduk buraya ışınlandı. Kız büyü... Ne oluyor la? Büyü mü yaptı yoksa bu? Neyse gidelim buradan. Mahmut abi kolay gelsin, çok güzeldi.
Eyvallah eyvallah. Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
Sağ ol sağ ol. <laughs> Arkadaşlar buraya iki bin dolar para ödemişiz ya. Çok eğlenceliydi gerçekten.
Abi sandık buldum lan, sandık.
Aha. Pofuduk.
Heh.
Ne oldu, eğlencen bitti mi abim? <laughs> Aha.
<laughs> Çok heyecanlandım, pek korktum.
Bu ne la, sandık var orada. Sakar dokunma sandığa.
Niye?
Bilmiyoruz ha. Ana ödül lan o, ödül ödül. Buldum, yarış yapacağız.
Gelin bir yeni siz gelin.
Pofuduk ortaya mı geçmek istersin, sola mı sağa mı?
Buraya geçeceğim ben, buraya.
Tamam ben de en sağa geçeyim o zaman. Durun beni bekleyin, başlamayın sakın. Allah.
Ben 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 ben.
<laughs> Arkadaşlar ikinci yarışa başlıyoruz. Az önceki çok eğlenceliydi. Galiba burada başlayacağız. Daha sonra buraya tekrar geleceğiz. Anlaşıldı mı?
Birinci olan sandığı alır.
Tamam, üçten geriye sayın o zaman.
Üç, iki, bir, başla.
Başla. Yasak önünde başladı. Allah. Ne?
Allah.
Allah beni geçtiler arkadaşlar, şunlara bakın.
Ya çarpıp duruyorum ben buna.
Allah benimki birazcık daraldı iyice. Arkadaşlar Sakar çok hızlı gidiyor. Sakar'a bakın. Aa Sakar.
Allah.
Sakar'ı geçeceğim, Sakar'ı geçeceğim. Görüşürüz.
Allah.
Hii, Pofuduk bize fark attı. Keltoş.
İki seni deni meni deni takı hafına fata takı.
Arkadaşlar çok tehlikeli ve zor birazcık.
Bir, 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 bir.
Aha daraldı daraldı daraldı.
Aa çarptım.
Haha Pofuduk birinciliği kaptırdı Sakar'a. Sakar seni geçeceğim lan, görürsün sen şimdi, bekle.
Allah gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Aha Sakar ileride daralıyor arkadaşlar. Yol daralıyor. Sakar tak şey tıkanacak orada. Hadi doktor, hadi doktor. Ne? Tıkandı. Vallahi tıkandı. Hehe. Az kaldı. Allah. Birinci olacağım galiba. İnşallah ben birinci olurum. Bizim bot da burada.
Beni bekleyin.
Vallahi birinci oluyorum. Sakar ucunda. Hadi. Hadi geçiyorum. Kazanıyorum. Kazandım. <laughs>
Allah.
Sakar çok yakındı ya. Aha Pofuduk düşmüş. Pofuduk.
Abi.
Pofuduk çık dışarı çık.
Gel buraya.
Pofuduk sen yüzme bilmiyor musun ya?
Unutmuşum.
Kendine geldin mi şimdi?
Sandı ben alacağım.
Hayır ya Sakar sandığımı alıyor. Allah, benden önce alamazsın.
Alamaz, alamaz.
Ehe, arkadaşlar hazırsanız açıyorum sandığı. Bakalım ne çıkacak içinden. Hop bir, iki, üç.
İki, üç.
Oha. Oy.
Ya.
Oha. Bir şey diyeceğim size. Tatil bedavaya geldi. Bin dolar çıktı içinden Sakar.
O zaman abi o zaman bir gün daha kalak.
Ee, bir gün daha kalmayalım. Başka bir otele daha gideriz bir ara, olur mu?
Olur. Olmaz.
Tamam, şimdi şu şans bloklarını açalım gelin. Ne de olsa beraber yarıştık arkadaşlar. Cimrilik yapmayacağım.
Tamam olur.
Hop şuradan şöyle. Buradan
Pofuduk gel buraya. Nereye?
karşıya.
Sen yüzme bilmiyorsun. Şeyi vereceğim sana.
Buradan nasıl geçeceğiz? Buradan da şey diyeceğim ya. Şuraya bir tane odun bloğu koysak ne olur ki sanki? Şunu kırsak ne olur? İskele patlar, olmaz. Neyse şöyle hoppa. Hadi bakalım. Hadi Keltoş hızlı ol.
Geliyorum geliyorum.
Kır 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 pofuduk. Arkadaşlar burayı ben çok sevdim ya. Buraya tatile gelinir valla.
Abi şey bulalım ya.
Ya pofuduk ya. Çok komik pofuduk. Gel buraya. Kafana var ya blok atacağım valla.
Ay ay at at beni blokla.
<laughs> Tamam, şimdi şans bloklarını açma zamanı. Sakar şu çimenleri temizleyin bakalım. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şans bloğu çıktı. Şuna bakın. Şimdi bununla bu Sakar'ın. Gel pofuduk. Bununla bu pofudun. Geri kalan da benim.
Hadi giriyorum.
Oha, Hero Villager çıktı. Oha, şansa bak.
Ben balık tutmaya gidiyorum.
Tamam. <gasps> Ana, o şunu alacağım, yıldız çıktı.
Açtım.
Sakar patlamayalım.
Oha çok güzel.
Ulan Sakar gene var ya kazandı bir şeyler. Neyse bunu da açayım. Ha, bundan fakir eşyaları çıktı.
Bak bende bu var.
O olta işe yarıyor Pofuduk. Onunla eşya tutabiliyorsun denizden. Oy prizmarin blokları. Dur Pofuduk ya, oltayı kafama takıyorsun. <laughs> Arkadaşlar.
Senin kafanı kırayım ha.
Bu da sizin için gelsin o zaman doktor ailesi. Hop. Oy.
Oley.
Oha, şunun kaska bak. Çok güzel kas çıktı la.
Bir dakika bende elmas var. Hero Villager'dan bir şeyler var.
Ya bize de alsın Pofuduk, söyle Sakar'a.
Dede abi bize de alır Ben alıyorum.
Pofuduk şu oltayı ver bakayım, bir de ben kullanayım.
Teşekkürler. Bir tane tutayım ondan sonra.
Tamam, ben de paramızı sayacağım. Arkadaşlar toplamda e, otuz iki tane var. Bayağı bir paramız oldu.
Geliyor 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 hadi de.
Kim geliyor?
Geldi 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 git. Ana bu ne?
<laughs> Balon balığı tuttun. O zehirli, sakın yeme onu.
Kirpi balığı bu. Geri at.
Aha.
Alın.
Uy, kılıç almış, potion almış. Uy arkadaşlar şuna bakın, bedavaya tatil yapıyoruz, üstüne eşyamız oldu. Yuppi. Şunu da atalım.
Ee, ben bunu içeceğim. İçtim bakalım İçiyorum abi içtim.
Keşke Meloş da olsaydı.
Abi sen değil. Çok güçlendim.
İçeceğim içeceğim, durun. Bakalım eşya çıkacak mı bu oltadan?
Bak.
Aha balık geldi. Bir kez daha deneyelim. Geçen Sakar bu, bundan var ya, kitap tuttu biliyor musun Pofuduk?
Sakarı. Sakarı tut sakarı.
Ya Sakar yürü git, balık taklidi yapma orada. Çekil, balıkları kaçırıyorsun. <laughs> Ya şunlara bakın ya. Geliyor geliyor, sessiz ol, geliyor bir şey geliyor. Vallahi geliyor. Hop. Kitap tuttum.
Kitap çıktı.
Uy, looting çıktı.
Ne çıktı? Abi ben uyumaya gidiyorum.
Uy. Uyumaya mı? Dur şunu içim.
Hmm.
Anam. Oha kaç kalbim oldu lan? Ana.
Benim adım nerede?
Tamam Pofuduk. Hadi Sakar biz de gidip biraz dinlenelim istersen.
Tamam gidelim hadi.
<laughs> Arkadaşlar dağa gidip dağı inceleyeceğiz. Dağda bakalım neler çıkacak. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir doktor ailesi. Daha fazla böyle video için like atmanız yeterli. Sürekli söylüyorum ama unutuyorsunuz diye. Abone de olun.
Hadi hızlı ol ya.
Daha ne hızlı olayım Sakar. <gasps> Pofuduk in aşağı çabuk oradan. Polisi ara.
<laughs> Hay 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 hay.
Sakar polisi ara hemen.
Ay mam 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 mam.
<laughs>
Geldim. Geldim.
Neyse arkadaşlar, sağda ve solda çıkan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Bir şey yok, bir şey yok.
Sizleri çok seviyorum. Ayrıca baydoktor nokta t v adresinden ücretsiz modları indirebilirsiniz. Hadi görüşürüz yarın. Bay bay. Anam uyuyakalmış.
Be.
Dur dur Sakar'ı korkutalım. Gel gel gel, korkutacağım onu, gel.
Hadi gel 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 gel.
Oo. Sakar deprem oluyor Sakar. Kaç kaç kaç. Pofuduk Sakar koşun hadi.
Aaaa! Püh.
<laughs> Lan dur, tamam dur, sakin ol.
Yandım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.